Arkadaşlar, arkadaşlar bunun kim olduğunu bilirseniz adam doksan yedi iki doksan doksan yedi rating Comeback Arjantinli ikon, çabuk verin. Lan çok önemli bir kart. Bu şurada bütün kartlar yok tabi. Burada da azıcık var. Sayıyordum isimlerini. Peki buradan anlayın. Tabii ki de Maradona. Maradona'yı özleyenler var. Sadece doksan yedilik yok bu arada. Yüzlükleri de var da. Bunu eskiden falan çıkarmıştım yani. P. Hedefim, hedefimi gösteriyorum. Bu. Pele. Ve burada Zidane var arkadaşlar. Bakın Zidane'ıma bakın. Zidane, Zidane. Zidane. Bir şey gösteririm. Burada ay size bir şey sunacağım. Tamam, ben şöyle göstereyim. Benim elimde şu anda bir kart var. Tamam mı? Fener, Fenerbahçe'den gitti. seksen altı rating. Türkiye Fenerbahçeleri üzdü gitmesinden. R ile başlayan bir takıma gitti. Hangisidir sence? Bu hangi futbolcudur? Az uçtan geliyor. Bak az uçtan kameranı oraya getiriyorum. Hop. Abi Arda Güler. Bu da benim üç yüz yetmiş beş ya da üç yüz yetmiş dört tane kartım var. O arkadaşlar bir şey daha gösteriyorum. Bu da Fenerbahçe'den gitti diye hatırlıyorum. Nkunku. Nkunku. Burada Nkunku. Gördüğünüz gibi Nkunku. Bir şeyler daha gösteriyorum böyle. Evet. Türkiye milli takımda oynuyor. Hayır, milli takımda da oynuyor. Türkiye'de Inter e, neyse hadi Inter'de oynuyor. Ama üstünde Milan forması var. Neden bilmiyorum. Hadi göstereyim. Abi bunun üstünde neden o forma var ya? Ya abi Milan forması ne alaka ya?
Bak şurada Inter yazıyor. Burada Milan. Ya, kartı yanlış basmışlar. Bug'lı kart buldum. Bug'lı kart. İşte böyle tamir ettiriyorum. Şimdi geliyor. Hırs düşmanı, ipucu veriyorum. Bu gelecek olan ırz düşmanı. İlan başlıyor. seksen dokuz rating, altın kart. Galatasaray'da oynuyor ve Arjantin'de. Bilmeniz o kadar kolay ki. Bak ucundan gösteriyorum. Bak sonunda ne var? Bakalım arkadaşlar. Bak burada takip edebilirsiniz. Cardi yazıyor. Cardi. Bak azıcık kafası da gözüküyor. Tabii ki de Icardi. Galatasaray'ı gösteriyor. Galatasaray Icardi. Ha, sakız çiğnemeyebilir misin? Video çekiyorum. Neden sesini söylemiyorsun? Ne? Burada da son olarak bir şey arıyorum arkadaşlar. Göstereceğim. Son olarak aradığım şey. Heh, buldum. Beşiktaş'tan gitti. Beşiktaşları çok üzdü. En çok üzülen birileri Portekizli sağ kanattı. İsmi Ku'yla başlıyor. A'yla bitiyor, doksan yedi. Ben bilebilirdim lan. Neden gittin? Neden gittin? Bilin. Bilin. Ölmemiş ama Beşiktaş'ta oynadığı zamanlar olduğu için ikon kart. Evet abi size az olsa bir şuradan gösteriyorum. Bakın Quares ne yazıyor burada? Geliyor. Geliyor. Ve geldi. Gördüğünüz gibi ne olduğunu ben de bilmiyorum. Yuh oldu. Ve burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz. Kartları göstererek bay bay yapacağım. Takip etmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kartları göstererek bay bay yapıyorum. Ve görüşürüz diyor kartlar. Görüşürüz abi.